Evet.
Benim zararım olacak abi.
Ay vallahi unuttuk.
Nasıl unuttun burada dükkanda? Nasıl unuttun abi? Siz benim zararımı karşılayacaksınız.
Abi ben park etmedim. Arkadaşım park etti.
Kim park edip bu zararı karşılayacak kardeşim? Ben bırakmıyorum abi.
Biz bilmiyorduk abi.
Ben biliyorsun kör müsün lan burası mağaza dükkan.
Sabah üçte park ettik burada.
Ben onu bunu bilmiyorum. Benim zararım giderecek. Vallahi billahi bak ölümüne ben bırakmam burası.
Keine Ahnung, was er labert, Bruder. Ne yapalım şimdi?
Abi bana bir milyar para vereceksin.
Oha, abi sen de abarttın ya.
Ya onu bunu bilmiyorum.
Nimm das mal kurz runter.
İndiremezsiniz abi. Vereceksin abi.
Abi elleme lütfen.
İndiremezsiniz. Benim zararım gidilecek abi.
Abi biz saat üçte sabah park ettik.
Onu bunu bilmiyorum. Benim zararım gidilecek. Ben bırakmam abi.
Biz burada sabah park ettik o yüzden.
Sabah değil gece park etmesini. Benim zararım gidilecek abi.
Gece e.
Hayır abi verecek. Bir milyar para bana verecek.
Tamam dur bir dakika.
Ben kır, kırarım kafanı. Vallahi kırarım bir tarafını.
Yabancı Ya bilmiyorum.
Kim olursa olsun abi. Verecek abi zararım gidilecek.
Bilerek değil bu. Bilerek değil.
Amına koyayım ben beş saat tezgah açtım burada ya.
Ben bilseydim park etmedim.
Tamam bilerek değil.
Nasıl kör müsün abi burası mağaza?
Tamam şu Tamam problem yok.
Bruder, ich klatsche ihn gleich, ne?
Tamam tamam. Hamit tamam sen yap.
Bruder, da liegen zwei Sachen drauf.
Ya insan bir özür diler, insan bir şey ya.
Tamam ne yapalım?
Bir de kamerayı çekiyorsunuz ha. Kıracağım bunu amına koyayım kamerası da.
Ja, soll ich mal entspannen, Digga.
Ya her gün biriyle mi uğraşacağım? Her gün bir pezevenkle mi uğraşacağım ben ya?
Tamam bir şey olmaz.
Abi kusura bakma. Biz zaten Almanya'da gelip bilmiyorduk.
Ha Hamit. Yo yabancı ne Hamit.
Vallahi billahi bak hakkımı amına koyacağım ama ben Allah'tan korkuyorum abi.
Tamam tamam.
Vallahi billahi. Yeter lan.
Vallahi was macht denn Faxen, Bruder?
Hadi git hadi.
Soll ich klatschen auf Ernst? Saat üçte park ettik.
Ne sabah gece park etmişsin sen?
Gel.
Tamam lan.